Uğur Karagöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Galatasaray Dinamo Kiev maçıyla karşınızdayız. Her zamanki gibi müdürle çekimlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle sözü ben müdüre veriyorum. Dinamo Kiev Avrupa maçı son sırada sendeyiz.
Vallahi zor bir maç.
Hayda.
Kievski'miz de yok.
Aa!
O yüzden zor bir maç.
Aa!
Keşke Kievski'miz olsaydı da biz de bir şeyler yapabilseydik. Avrupa'da arkadaşlar yapıyı devireceğiz. Kapıdan içeri gireceğiz bugün.
Oo!
Başka söylenecek bir şey yok. Yapı mapıyı devireceğiz. Bugün Avrupa'da sıralamada ilk 8'e gireceğiz ve turumuzu atlayacağız. Başka söylenecek bir şey yok. Kazanacağız.
Arkadaşlar ben de Dinamo Kiev öncelikle Avrupa Ligi'nde son sırada. Bugüne kadar bir golü var. Ben bize bugün belki bir gol atacağını yine düşünüyorum. Çünkü her maç bir gol yiyoruz.
<laughs>
Yemezsek de 3-0 ya da 3-1 bir galibiyet bekliyorum.
Müthiş bir atmosfer var arkadaşlar.
Aynen.
Hakkını verelim.
Yeneceğiz inşallah.
Galatasaray taraftarını tebrik ediyorum bu arada.
Maskemizi de takacağız.
Avrupa'da farklı bir gerçekten bir farklı bir taraftar topluluğu gelmiş.
Evet.
Galatasaray'ın kazanmasını canı gönülden bekliyoruz. Zevkli, keyifli böyle rahat bir maç seyredelim.
Evet. Biz de yavaştan videoya geçiyoruz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum ve like atmayı unutmayın.
Hücum. Mertens sağ el kalktı. İkinci direğe doğru.
Vur! Gol!
Oo!
Sanchez!
Sanchez atar dedim sana.
Sanchez! Sanchez!
Ama ben sana ne dedim? Sanchez de var dedim. Sen Abdülkerim dedin.
Sanchez! Evet!
Sanchez abi, Sanchez. <laughs>
Ay! Lay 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 lay.
Abi Kievski, Kievski, Kievski.
Ay, baba.
Oğlum yapı nerede yapı?
Lay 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 lay.
Davinson Sanchez Avrupa Ligi'nde ilk golünü kaydediyor ve Galatasaray Dinamo Kiev karşısında 1-0 öne geçiyor.
Ya bu yapıyı yıktı ya Sanchez, olmaz ki ya. Yapıyı yıktı ya.
Oy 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 oy.
Ya üzüldüm, yapı yıkıldı ya. Dur hele kule, orada bir yapı vardı, ne oldu ya?
İşte pozisyon.
Karıştı ora.
İkinci köşe vuruşumuz.
O.
Kale sahasının ön tarafı.
Oo.
Çok ölü yere vurmuş ya.
Uzanamayacağı noktaya doğru sert ve darbeli bir kafa vuruşu.
Çok güzel vurdu vallahi.
Galatasaray 1, Dinamo Kiev 0.
Osimhen de uzanmış ha. Sanchez.
Golle başladık.
Hadi bakalım.
Mihalko. Mihalko. Derin göndermek istedi, olmadı.
Topu göster ya. Tamam, attı golü.
Kabayev. Uzun pası.
Ver aradan.
Berkan.
Ay senin ya.
Arka tarafa geçirdi Abdülkerim.
Vur Abdülkerim vur.
Vur lan.
Pozisyonu.
Vur lan.
Abdülkerim. O!
Gol!
Oo!
Abdülkerim!
Abdülkerim.
Abdülkerim Bardakçı!
Lan nereden vurdu be?
Bardakçı, Bardakçı, Bardakçı!
Nereden vurdu be? Nereden?
Bardakçı bu!
Ama sen dedin.
Bardakçı bu!
Deminkinde bu atacaktı.
Uzaktan
Bu sefer
Vallahi
direkt ayağıyla topu filelere
attı be.
nereden nereye vurdu
gönderiyor.
İşte bu be.
Bardakçı?
Abdülkerim Bardakçı ile durum 2-0 oluyor.
Bardakçı bu!
Ligde 2 gol 1 asist oynayan Abdülkerim
Abi.
Abdülkerim!
Avrupa'da
Abdülkerim
Ulan
ilk kez golle
Bardakçı!
nasıl vurdu? Nereden vurdu ya?
buluşuyor. Abdülkerim Bardakçı 22. dakikada farkı 2'ye çıkartıyor.
Ta nereden nereye vuruyor?
Mükemmel bir gol.
Abdülkerim!
İşte dönen top.
Abdülkerim.
Tribünlerden vur sesleri geldi.
Düzgün bir vuruş. Sekmiş herhalde ha.
Oo sekmiş sekmiş.
Tribünlere kulak verdi ve topu filelere işte böyle gönderdi.
Sekmiş lan. Adama çarpmış lan.
Ama tam güzel yere gitti.
Adamın sırtına çarp dönmüş lan. <laughs> Bambaşka bir yere vurmuş la.
Abdülkerim.
Gerçekten çok şık bir gol. Özellikle kanat taç beklentisi var.
Aferin lan.
İçeriye doğru Vanat hareket halinde.
Aha da yedik.
Vanat vuruyor ve top filelere gidiyor.
Aha gol. Ben dedim her maç bir gol yiyoruz dedim.
Vanat'ın attığı golle 45.
Yine yedik.
dakikada fark 1'e iniyor.
Her zamanki gibi gol yedik. Her zamanki gibi golümüzü yedik, helal olsun.
Çıkmadı mı o top orada ya?
Ya ne çıkması ya? Her maç bir gol yer mi bir takım ya? Şu defans artık çözüm bul kardeşim ya.
Biz yeriz abi. Jakobs, Jakobs, o golü Jakobs yedi orada.
Lan Dinamo Kiev'in bir golü var ya.
İşte pozisyon çizgi üzerinde topun dışarıda çıktığı yolunda, evet
Bir golü var adamların ya. Her maç gol mü yenir ya?
Çıktı abi, çıktı.
çok net bir şekilde çıkmış gibi görünüyor.
O top çıktı ya.
Bırakın abi.
Ama ceza alanının içine gönderilen top Vanat Muslera'dan sıyrıldı ve topu filelere
O top çıktı abi.
Ya bırakın kardeşim ya.
gönderdi.
Vallahi o top çıktı ya.
Her maç bir gol yer mi bir takım ya? Adamların bir golü var, utanın ya.
Bugün Avrupa Ligi'nde Dinamo Kiev'in ikinci golü. Avrupa Ligi'nde Vanat'ın ilk golü
İlk yarı bitti.
ve 45 dakikanın
Ve ilk yarı sonucu arkadaşlar Galatasaray 2, Dinamo Kiev 1 devre arası. Öncelikle Galatasaray'ı genel olarak ilk yarıda beğenmedim. Dinamo Kiev gibi bir takıma böyle bir oyun gerçekten kötü. Skor 2-1 öndeyiz ama Dinamo Kiev Avrupa'da gol bile atmamış takımdan bir gol yedik. Ben buna öyle bakarım. Galatasaray'ı genel olarak beğenmedim. İkinci yarıda inşallah daha güzel bir oyun bekliyorum. Babama veriyorum.
Vallahi keyifli bir maç seyredemiyoruz. Birkaç maçtır Galatasaray son 3-4 haftadır. Gabriel Sara'nın oynamadığından beri Galatasaray'da dişlinin bir ayağı kırık. Gerçekten Galatasaray yani Gabriel Sara'yı çok arıyor. Eksikliği çok fazla hissediliyor. Orta sahanın yükünü yani duran topların ağırlığını gerçekten Sara çekiyormuş. İkinci yarıda inşallah 60'tan sonra daha keyifli bir maç izleriz diye bekliyorum.
Mertens ortaladı.
Vur lan!
Abdülkerim ikinci hamle Eskeret.
El var.
Eyvah. Kırmızı kart.
Aa!
Barış Alper'e ikinci sarı kart ve kırmızı kart.
Ha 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 ha.
Barış Alper 50. dakikada kırmızı kart görüyor.
Bak dedim ben sana, sarı kartı
Ay!
Ve Galatasaray 10 kişi kalıyor.
var dedim.
Ay süper oldu.
İşte pozisyon. Abdülkerim'in indirdiği top. Barış'ın topa eliyle müdahalesi. Barış'ın topa eliyle müdahalesi.
Elin ne arıyor orada ya?
Ve bu pozisyonda Barış ikinci sarı
Ya burada da penaltı var. Bu ne ya?
Hiç penaltı menaltı yok orada.
kartı görüyor ve Galatasaray 10 kişi.
Nasıl da adamı tutuyor ya.
Şuraya bak.
Bu arada pozisyon öncesinde bir penaltı var mı?
Aa. Ya penaltı var ya.
Yok mu?
Adamı nasıl tutuyor ya?
VAR odasında bu da inceleniyor.
Lan adam topa gitmeye çalışıyor.
Elle oynama, elle oynama işaret ediyor.
Adamı nasıl tutuyor ya?
Ve ikinci sarı kartı iptal ediyor hakem.
Adam topa gidecek ya. Baksana gidemiyor ki.
Adamı yatırmışlar.
52. dakikada Osimhen geliyor Galatasaray için. Üçüncü gol şansı.
Ya bu da atamayacak Uğur ya.
Bir anda ışığın gibi
Çok kritik.
Ya önemli değil.
yaşadı Galatasaray taraftarı.
En sonuncu da yok attı attı attı.
Önemli değil.
En sonunda kaleci değecek kadar yaklaştı.
Neskelek Osimhen'i kullandı.
Bu seferkini çıkaracaklardı.
Tamam. Tamam işte tutsun. Tutacaksa bu
Dakika
Ya
sefer tutsun.
52.
bu sefer düşsün. Çünkü öndeyiz. Ha, ligde
Ligdeki önemli.
Avrupa Ligi'nde bir gol 4 asistle oynayan Osimhen
mikte olmasın yani bu iş.
Bu seferki önemli değil.
topun başında.
Ama Avrupa'da da gol yazacak abi kendine.
Ya boş versene sen.
Onun için önemli.
Ya boş ver ya.
Çok önemli. Değeri hemen 2 milyon atar.
Düdük geldi.
Vur lan düzgün.
Osimhen geldi. Osimhen vurdu.
Kaleci bu tarafa yatacak belli.
Geldi. Vur!
Helal lan.
<laughs> İşte bu be.
Vur!
Helal.
Dümdüz ortaya vurdu. Değil mi?
Osimhen'in attığı golle
Ortaya vurdu.
Evet. Tam ortaya.
Galatasaray farkı ikiye çıkartıyor.
Oh çayımızı.
Şu Barış'ı çıkart ya.
3-1.
Oh çayımızı.
Lan neredeyse kırmızı kaderini değiştiriyordu hakem oyunun ya.
Futbol enteresan bir oyun.
Futbol enteresan bir oyun. Neredeyse kırmızı kart yiyip 10 kişi kalacaktık.
Yaklaşık 2 dakika önce 2-1 öndeki
3-1 oldu ya.
Vallahi ya.
Galatasaray belki sahada 10 kişi kalacaktı.
Oha nasıl atladı lan
İşte
Lan ne
orada?
VAR'ın nimeti, VAR incelemesi ve pozisyon öncesinde bir faul kararı ve ardından sarı
yaptı lan?
Çok güzel vurdu.
kartı.
Çevir dışarı.
Koydu vücudunu, çıkarttı ortasını.
Vur!
Osimhen'in kafası
Oy!
Korner iyi, bu iyiydi.
Korner.
Neskelet'le korner.
Zaten dışarı gidecekti Allah'tan.
Evet evet bu iyiydi. Pozisyon yaratıp topu korner yaptırması bu iyiydi bak. İşte böyle topları tutturacaksın oralarda ya.
İşte Barış'tan orta. Çok zor pozisyonda yükseldi Osimhen.
Evet buralarda tutunacaksın işte böyle ya. Dışarı gidiyordu ha.
Neskelet ve topun dışarıya çıktığı an.
Penaltıyı mı gösteriyorsun lan? Ne oluyor?
Bu da geçti Osimhen'i sağ kanat Barış Alper bekletmeden şimdi Mertens bıraktı.
Ha ya ver dışarı. Ver bir daha. Vur!
Yunus sol ayağının dışıyla top dışarıda.
Ya Allah'ım ya Rabbim vuruşa bak ya.
Nasıl bir vuruş ya?
Ceza alanının içine doğru Yunus Akgün'den sol dış vuruyor. Uzak kale direğinin hemen yanından top dışarıya gidiyor.
Ya top önünde çek sol ayağına vur ya.
İşte pozisyon.
Vuruşa bak ya.
Barış Alper içeriye Mertens, Yunus ve topun dışarıya çıktığı an.
Lan şu topu soluna çekip vursana ya. Ya kafayı yiyeceğim ya. Ya bu takıma kanat lazım. Vallahi kanat lazım ya. Bunlarla olmaz ya.
Torreira İçeriye orta hazırlığı. İçerisi ana baba günü.
Gol.
İkinci direğe doğru top boşta kaldı filelerde.
Ya.
Yarmolenko.
Gol atamayan takımdan 2 gol yedik.
Yarmolenko.
Çok güzel. Çok güzel. Bravo. Gol atamayan takımdan ikinci gol de yediniz.
Oyun koparmıyor.
Helal olsun size. 10 kişi kalsaydık yemin ediyorum şunlar bizi yenerdi. Belki de hala yenecek.
Ya Okan neyi bekliyorsun?
Avrupa Ligi'nde geride kalan 6 maçta
Değiştirsene ya.
Adamlar 2 golü var lan.
sadece
Bir golü var Dinamo Kiev.
Takımda yorgun işte, takım oynayamıyor ya.
Küme düşmüş Dinamo Kiev.
Galatasaray karşısında 69 dakika içinde 2 gol kaydetti.
Şu anda Barış, Yunus, Mertens, Jakobs bak
Van Andre Yarmolenko'nun golleri ve durum
Bir de Berkan 5 tane futbolcu şu anda oynamıyor ha. Al dayıyı orta sahaya. Orta saha çöktü ya.
1'e indiği dakikadayız şu anda.
Jakobs'a bak. Adam Jakobs'un üstünden kafa... Ya önündeki topa nasıl vurabilir
Az önce de söyledim.
Jakobs sakatlıktan çıktıktan beri oynayamıyor
Jakobs'un ya?
Titrek bir
abi.
Çöp ya.
oyun var.
İlk geldiği zaman biraz oynadı.
Her an her şeyin olabileceğini hissediyorsunuz.
Çöp.
Sakatlıktan çıktığı maçlarda hiçbirinde oynayamadı abi.
Sizler de hissediyorsunuz. Galatasaray'ın pozisyon zenginliğinin sezon başından bu yana Avrupa Ligi'nde en az olduğu maçlardan birini yaşıyoruz.
Ver yukarı bir daha. Ha.
Szymanski sağ kanat Tipçik önüne geldi.
En yukarı, en yukarı.
Jakobs. Vanat önünü açmak istiyor. Torreira'nın müdahalesi.
Aç ortayı. Vur lan kafayı, vur.
Dönen top. Szymanski orta ama
Vurdu. Oo, işte böyle.
Yarmolenko
Helal lan.
Aferin.
Helal lan sana.
Vallahi helal olsun.
Helal lan. Helal olsun lan sana.
Çok güzel gol attı abi.
Adamlar bir gol atmış Avrupa Ligi'nde 3-3. Al sana böyle koyarlar. Böyle koyarlar işte.
oyunun rengini değiştiren adam.
Ya. Ya ne kaderi yürü ya.
Ne kadar ya.
Andriy Yarmolenko.
Adamlar geliyor, sen top oynamıyorsun ya.
Koşan adam yok. Herkes yorgun ya.
Onun golleri.
Böyle bir şey mi var ya?
Alessandro'da durum 3-3.
Adam Davidson'un önünden kafayı vuruyor. Hiç. Hiç. Şuraya bak. Hiç. Defansa bak Allah aşkına.
Çok güzel başlayan gece bakalım nasıl bitecek.
Ya ne güzel başladı ya.
İşte güzel falan başlama. Bok gibi top kardeşim. İyi ki de gol attılar.
Victor Szymanski'nin ortası.
Helal olsun. Şimdi transfer yapmayın görelim. Transfer yapmayın da görelim.
Yarmolenko'nun kafa vuruşu.
Hadi bakayım.
Dediğimiz gibi orta geldi.
Vur!
Vur!
Ah senin kafana tüküreyim.
Osimhen!
Ya sen nasıl bir forvetsin ya?
Vurdun gol. Nasıl bir vuruş bu ya?
Daha nasıl gol atacaksın oğlum ya?
Şu Yusuf Demir kadar bir orta
Yusuf'tan orta
Evet.
açamadılar biliyor musun?
mükemmel yükseliyor ama
İlk Yusuf Demir'in ortası gibi bir orta gelmedi ilk yarı lan.
Neskelet'in kucağına doğru giden top.
Bırak Allah aşkına.
Neskelet 3 alıyor.
Ve maç sonucu arkadaşlar Galatasaray 3, Dinamo Kiev 3.
Maç 3-3 bitiyor.
Öncelikle Galatasaray açısından utanç gecesi. Avrupa'da golü olmayan, hatta bir golü var olan Dinamo Kiev'den 3 gol yemek. Tam da Galatasaray'a yakışan bir maç. Çok kötü futbol. Galatasaray'a bence acilen iki tane en acilinden kanat, iki tane sağ sol bek lazım. Kanatlar çok kötü. Yunus'la Barış'la bence bu lig gitmez. Bekler de çok kötü. Sağlı sollu ortalar yani gerçekten çok kötü. Bence puan kaybetmemiz iyi oldu. Ben 3. golde adamların attığında sevindim. Belki transfer gelir. Bu oyunla bence 6 puan farkla kapanır. Avrupa'da da zaten hiçbir şey olmaz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sözü ben babama bırakıyorum.
Vallahi Galatasaray'da Gabriel Sara'nın eksikliği çok fazla belli oluyor. Bir de Icardi'nin yokluğu gerçekten belli oluyor. Kötü futbol oynadık. Bu akşam kötü geçti. Bir puan gerçekten hak edilecek bir maçın hakkı bir puan yani. Yapacak bir şey yok. Gerçekten kötü futbol. Avrupa'da alınan bir puanla yolumuza bakacağız. Devam etmeye çalışacağız. Hepinize hayırlı akşamlar arkadaşlar.